Satıcıdan iade edilen müşteri çekinin müşteriye iade edilmesi. Çek iade işlemleri bin sekiz yüz otuz numaralı ekranda. on Mart tarihinde Müjde Ofis ürünlerinden üç tane çek iade almışız. on bin sekiz yüz beş liralık çek mükemmel matbaacılığı. on dört bin sekiz yüz altmış numaralı çek de mükemmel matbaacılığı. on bin dokuz yüz otuz yedilik çek Safir Elektronik. Şu şekilde de bakabilirdik. bin dokuz yüz numaralı ekrana geçelim. M sıfır on iki C. Satıcıdan karşılıksız olarak gelen çeklerin işlendiği pozisyon kodunu çift tıkladım. Listele butonuna bastım. Müjde Ofis ürünlerinden iade edilen o üç çek zaten ekranda görünmekte. Yeni butonuna bastım. İade işlemi on bir Mart'ta olsun. Pozisyonun M sıfır on bir C müşteri çekleri iadesi ama satıcıdan karşılıksız olanların iadesi. Mükemmel matbaacılığın çeklerini iade edeceğim için onu seçtim. Kayıtlı kartlarından seç Ciro'yu seçtim. Şu anda sadece mükemmel matbaacılığın çekleri görünüyor. Kontrol F'ye basıyorum. bin dokuz yüz on numaralı ekrana geçiyorum. M sıfır on bir C pozisyon kodunda borçlu hesap ilk girişin alacaklı hesabı kontrol yap işaretli. Bu işaretli olmasaydı bu listeye Safir Elektronik'in olan on bin dokuz yüz otuz yedilik çek de gelecekti. Bu yüzden pozisyon kodunda karşılıksız olarak gelen çeklerin müşteriye iade edilmesi sırasında borçlu hesabın ilk girişin alacaklı hesabı olup olmadığının kontrolünün yapılması lazım. Kaydet butonuna bastım. Mouse'u sağ tıklayıp iki çekin iade edilmesini sağladım. Yeni butonuna basıyorum. Yine on bir Mart tarihinde M sıfır on bir C ile Safir Elektronik'ten gelen çeki de iade edeyim. İade işlemi gerçekleşti. Muhasebe fişine baktığımız zaman yüz bir sıfır bir sıfır sıfır dörtte biriken karşılıksız müşteri çekleri yüz yirmi sıfır bir sekiz yüz iki Safir Elektronik'e geri iade edilmiş durumda. Şimdi yüz bir sıfır bir sıfır sıfır dördün ekstresine bakalım. Gördüğünüz gibi giren bütün çekler çıkmış durumda. Çünkü önce yüz bir sıfır bir sıfır sıfır dört hesapta birikti bu çekler. Daha sonra buradan da çıkışı yapılarak cariye iade edildiler. Buradan cari fişine baktığımız zaman da yüz yirmi sıfır bir sekiz yüz iki hesabı on bin dokuz yüz otuz yedi liralık iade işlemi gerçekleşmiş oldu. Cari hesabın ekstresini alıyorum. üç Mart ile on bir Mart aralığında bir ekstre alacağım. Listele butonuna bastım. Gördüğünüz üzere üç Mart'ta çeki almıştım. Daha sonra da karşılıksız olduğu için satıcıdan geldi ve ben de bunu on bir Mart'ta iade ettim. Çek on Mart'ta satıcımdan bana iade gelmişti.